I'm coming home, I'm coming out. Tell the world I'm
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Corki oynayacağız. Ee, öncelikle skill'lerinden bahsedeceğim. Corki A P de oynanabilir bence. Yani A P'si de çok vuruyor. Benim çok oynadığım bir karakter değil ama güçlü gerçekten. O yüzden e, iki maç atacağım. Biraz keserim, e, kısa kısa yapmaya çalışırım. Bir A P kasacağız, bir A D. Hangisi daha güçlü olacak göreceğiz. Yani siz karar verirsiniz. Şimdi skill'lerinden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi pasifimiz mühimmat. E, hashtag şarapneli saldırılı on bir fiziksel hasar ve kırk iki büyü hasarı verir demiş. Paket dört saniyenin ardından bir Corki'nin üstüne bir paket gönderilir. Corki bunu aldığında ona çatışma dışında altmış saniye yüzde otuz beş hareket hızı kazandıran özel teslimat yeteneği elde eder. Her yüz saniyede bir yeni bir paket gelir. Güzel, çok hızlı geliyor paketi. Yani bu kadar hızlı olmaması lazım aslında. Bir bomba atarak ilk yeteneği alandaki rakiplere yetmiş beş büyü hasarı ilave verir ve hmm, ne diyor? yüz yetmiş beş artı yüzde elli ilave fiziksel artı yüzde elli A P verir ve bölgede görüş sağlar. Yani görüş içinde kullanabilirsiniz birinci yeteneği diyor. İleri atılarak arkasında üç saniye boyunca her saniye altmış büyü hasarı veren alevli bir alan bırakır. Rakipler yana savrulur, alan beş saniye boyunca saniyede yirmi yedi büyü hasarı fiziksel hasar verir ve yüzde doksan yavaşlatır demiş. Üçüncü yeteneğimiz ise makineli tüfeğiyle ateş ederek dört saniye boyunca saniyede on altı fiziksel hasar artı ilave fiziksel hasar artı büyü hasarı verir. iki saniyenin en fazla dört zırh ve büyü direnci eksiltir demiş arkadaşlar. Ultisi bir roket fırlatarak doksan üç büyü hasarı, seksen artı yirmi beş fiziksel hasar ve yirmi artı yüzde yirmi büyü hasarı verir demiş. İri kıyım fırlatan her üçüncü roket yüzde yüz seksen altı büyü hasarı, yani iki kat daha fazla hasar veriyor. Fizikselde de aynı şekilde iki kat daha fazla hasar, hasar veriyor arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçelim. A D C'ye ihtiyacımız var. Beyler biriniz A D C alın. Evet, bir küfür aldık. İlk ben yazdım. Lan sal sana. <laughs> Hayatta dalmam. Nope. Evet. Bilmem ne çocuğu ya. Evet. Bir tane zümrüt var. Bu arada o <laughs> son dediğimiz arkadaş Tree zümrütmüş. Bunu kavga yapan. Düşünün yani. Canon'da platmış. Yani. Komik. Bir de arkadaşlar şimdi yeni Discord kanalı açtım. Onu açıklama linkine bırakıyorum. Hepinizi bekliyorum. Ee, birlikte oyun oynarız. Hani birlikte içerikler çıkarız falan filan. Daha güzel olur. Biraz büyüdükten sonra kendi aramızda da maçlar yaparız zaten.
Açıklama linkini bırakacağım. Oradan gelebilirsiniz Discord kanalıma. Bir de bu benim videoları izleyenlerin yüzde yetmiş beşi abone olmayan kişilermiş. Eğer beğeniyorsanız arkadaşlar abone olup destek olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Dikkat. Tamam. Gelsene bebiş. Güzel. O da iki level oldu. Biraz dikkat edelim o gölge şeyine. Biz de tutuşturu girdik. O da tutuşturu girmiş. Şuradan canını aldı. Biz de canımızı alalım. İkinci yeteneğimizi açtıktan sonra daha rahat dojlarız diye düşünüyorum yeteneklerini. Ay. Seni adi pislik. Niye adaletsizlik yapıyorsun? Benim jungle'ım geldi mi de sen geliyorsun? Ee, bu bizi kötüye etkiledi arkadaşlar. Düşürttü bayağı. Tamam. Sıra attık. Tutuşturunu aldık. Şimdi biz bunu tekler miyiz diyeceğim ama yok. Bir Q'yu ölüyoruz. Deneyeceğim ya ben yine. Aa yok. dört level oldu çocuk. Biz bir level alsak level alma şansımız da yok. Yok yok. Ama jungle farkı diye ağlamak istiyorum şu anda. Gerçekten jungle farkı. Şimdi ooo bir komboya bu kadar hasar yiyorsak öldük Rıza Baba. Hmm, şöyle Q ile dürteceğiz. O zaman Q fulleyeceğim bundan sonra. Q diyorum birinci skill çünkü adam bizi çok dövdü. Oh shit, çocuk oynuyor ya. Biz bir şey yapamayız ki tek başımıza. Tamam, onlar kaç yapacak bir şey yok oraya. En azından altı level olduk arkadaşlar. Böyle düşünün. Zed bizim yolumuza gelirse bizi keser. O yüzden şöyle kaçalım biz. Canımız da yok zaten. Aa bir dakika. Zed bota gidiyor. Kaç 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 çocuk. Bizimkiler öldü.
Sen öldün kardeş. Hak ettin mi? Bence hazırız. ikide iki. Oy, çok tatlı oyun oldu be çocuklar. Değil mi? Güzel seriye bağladık. Zed'in yukarı gitmesini cezalandırdık. Daha iyi oldu bence. Şimdi buradan kuleyi de alırsak çok çok daha iyi olacak. Botumuzu da kastırdık. Zed bizi kesemezsin herhalde bu kadar adama. Ya ultin yok mu senin çocuk ya? Şifa attı. Şifaya bakar mısın? Sen öldün bebiş. Hay senin. Hadi öldün. Çok güzel oynadık orayı. Ona da vurduk ama. Ay, düz vuruşla kesti biz adam. Kenan abimiz beleşkilerini al oradan hadi be. Oo, Kenan'a bak. Hadi Kenan. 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 Kenan kötü çıktı Rıza Baba. Neyse paketçiğimiz yine geldi bizim. Kenan'ı oynattılar. Kenan'ın pek işlevi yok herhalde oyunda. Bakıyoruz. Evet. sıfır üç bir atamaz. Atarsa biz diğerlerini keseriz. Ultisi, yani bizden kimse ölmemiş olur. Tamam, güzel güzel. Tamam, güzel güzel güzel. Çocuğum onu bari alma ya. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Şimdi güzel bir ulti atacağım. Yep, snapper. Onu kesemeyiz. Gayet güzel. Bu A D'si de oyun oynamak açısından güçlü arkadaşlar. Yani daha fazla, yani gerçi ikisi de ayrı bir şey.
Daha hangisine vuracağımı şaşırdım ya. Şu ultimizin süresi bitti. O kötü oldu. Ha bu öldük mü dersiniz? Bence öldük. Ne dersiniz? Evet. Üçlümüz yeni bitti. Karşıda da herkes Allah olmuş ama. Göre altı iki iki. Z de öyle. Bizim botta sıf-, soloda sıfır beş üç Kenan abimiz var. Botumuz eh. Tri-, oyunda en çok kasılan biziz bizim takımda. İşte oynayın. Hadi bebiş. Öldün. Gelir misin be? Tutsa güzel olacaktı. Şimdi gidip Zhonya'yı bitireceğim arkadaşlar. Zed'e artık ölmek istemiyorum daha fazla. Ay babuş ölmeye bak. Keşke gitseydim ya. Öf. Cizme. Ninjalı tabi. Sıvışma mı alalım? Sıvışma alalım. Ninja tabi de olabilirdi de. Tamam güzel güzel herkes kasılsın da. Bu oyunu alacağız ya. Şu Corki'nin yeni gelme şerefine bir şeyler yaparız ha. Ne dersin? Zed'cik ne yana kaçtın lan? Yani Zed bozuk bir çar. Güzel de oynuyor uşak şimdi. Burada ölmek istemiyorum ben. Gideceğim şimdi. Base'leyeceğim. Onu öldürdük de biz de öleceğiz. Yani çocuklar çıkmayı bilmiyor. Ben anlamadım ya. Bu Elo da geri çıkmayı bilmiyor çocuklar. Ay senin babayın kemiğine tüküreyim. Çocuk sıçradı kurtuldu gene ya.
Çocuk niye kaçtı be oradan? Gel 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 gel, arkada adam var. Geldik babuş, onu yiyelim hep beraber. Ya da o bizi yesin. Babuş sen de öldün. Şu bombardımanı bitireyim. Ondan sonra kritik alamayacağım ya. Direkt şeye gideceğim. Ebedi mebedi de alamayacağım muhtemelen. Çünkü koruyucu alacağım. Karşı tarafa göre oynamak lazım. Tam hasar kasamayacağım ama. Gelirse beni kesme şansı kalmadı artık. Zonya'mız var. Dediğim gibi beni kesme şansı yok. Bana ulti atsa da ölmeyecektim. Keşke bana atsaydı. Paketlerimiz geliyor. Tamam. Seni kestim Lee Sin. Demiştim çok iyi olmuş ya. E'si böyle geri giderken bile vuruyor yani. Geri gitseniz de vuruyor. Yön değiştirmiyor yani. Adama saldırarak kaçabiliyorsunuz. Güzel. Şimdi burada ben E'yi fulllemek istiyorum. Q'da fullleyebilirsiniz ama. Şimdi bu ölür ha. Zorlarsa böyle. Şansına şey geldi. Yoksa ölmüştü arkadaşlar. Şuradan kaçalım hemen, şu şeyimize canımızı alalım. O aldı, biz de alalım değil mi? Sonuçta bizim de hakkımız bu. Şimdi totem geldi buraya. Şimdi jungle burada muhtemelen. Dikkatli oynayalım biraz. Minyonları kaçırdık ya, başka bir şeyle uğraşacağım derken. Ultimizi de açtık, uzaktan uzaktan dürtebiliriz rakibi ama rakip muhtemelen base'e kadar gitti. Şu büyüyü alalım artık.
Şöyle bakın. Şu kırmızı olunca alana hasar vuruyor ve fazla hasar vuruyor. O yüzden onu güzel atmaya dikkat edin arkadaşlar. Güçlü çar. Bu arada Elo ben ilk defa oynuyorum şampiyonu. Tamam, güzel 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 güzel, çok güzel. Şimdi o base atabileceğini sanıyor ama tabii ki attırmayacağız. Ben yine attırmayacağım ona base. Zaten onu da atmaya pek niyeti yok galiba. Ay o tutsa iyiydi. Böyle döveceksiniz. Çok bir şey yok yani aslında şampiyonu. Güzel. Evelynn geldi. Güzel çıktık. Hemen çıktık hemen. Tamam. Kalkanını kullandı. Uuu shit, çok güzel oldu. Yasuo da artistliğin bedelini ödemiş oldu. Paketimiz de çıktı mı? Çıktı. Şimdi dönüp paketimizi alacağız şuraya itip. Yani ittirme olayımız da güzel. Tatlı ittiriyoruz. Şu paket bu W'yu çok gerçekten çok fazla güçlendiriyor. Şu paketimizi alalım bakalım, bir şeyler yapacağız. Şimdi. Ay öldük ya lan. Bayağı bir dövdük ama.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you
Dojladık, güzel dojladık.
The story's over now, I must conclude.
Gel bebiş. Çok keyifli ve kolay oynaması arkadaşlar. Yasuo'yu bezdirdik gördüğünüz gibi. Şuradan şunları hemen ittirelim. Paketimiz de çıktı. Gidip paketimizi alalım. Base'imizi de atarız. Şimdi ben buna var. Tamam, kulemizi aldık. Güzel, nasıl iyi oynuyor, fena değil.
Küçük beş canla kaçtı. Ben W'yu kötü attım ya. Oluyor. Tamam. Şş, oradan sıçrarım, tertemiz kaçarım. Nasus abimiz geldiğine göre burayı alırız. Şifa atalım Nasus'a. Yine de öldü. Yapacak bir şeyim yoktu orada. Şifaya rağmen çünkü çok kasılmış çocuklar. Güzel vurduk ama. Abi yok yok, takım da gelmiyor ki, bizi desteklemiyorlar. Yani. Zor. Bakalım. Biz de çok hakim değiliz ya. Limitlerini tam bilmiyoruz çarın. Babaya yardım edelim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is
üçte üçümüzü bastık. Yani demek istediğim buydu zaten. Çar bozuk, şimdi bekleyin. Dirayla alacağım.
I am restricted, fixed upon the web. I need to
Ha, sıçrayamadım ya. Sıçrayabilsem iyiydi.
break out, I've got to see.
Ne yapıyorsun be Alistar? Çocuk bilmiyor Alistar'ı pek herhalde.
Closely, I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Çok güzel, uzaktan sniper'ımızı bastık. Gerekirse sıçrayacağım arkadaşlar. Sen öldün bebiş. Tamam hadi güle güle. Şu botu temizleyelim bir de hazır minyonlar almışken. Yani gerçekten ilk oynayışım arkadaşlar. Şampiyonun da tüm özelliklerini biliyorum desem yalan olur. Ama çar güçlü zaten, bozuk yani. Hemen gidelim bezleyelim. Çok şey yapamazlar da.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
Bizimkiler kötü yerde kaldı beyler. Öldün. Bir işe yaradığını çarın. Evet, şu an gösterdik, gördünüz mü? Ya, on beni nasıl sıçrattı öyle çocuk? Anlayamadım ama. Ama yetiş yani biz biz gidene kadar öldü adamlar zaten. Kimseyi de öldüremedik.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind
Çocuk şansıma bakar mısınız abi? Şansa adam benim sıçrattığım yere attı şeyi. Q'yu. Şanssızlık ama güzel hasar vurduk orada. <laughs> Hmm, Yasuo'daki şansa bak. Ya çocuk anladı mı sıçratacağımı, ne yaptı? Bitti oyun, bu kadardı arkadaşlar. Kolay oldu biraz. Karşıdaki de A D'ydi. Biz A-, A P'ydik. Bakalım ne olacak. Bakalım ne olmuş. Hangimiz daha fazla hasar vurmuş bir bakalım. üçte üç attık bu, ar-, bu arada. M V P nasıl olmuş? Yani. Şimdi A D C'den çok hasar vurmuşuz. Nasus vurmuş fazla. Karşıdaki Corki'den de fazla vurmuşuz hasarımız. Yani güzel, gayet güzel. Dediğim gibi o W açıyorsunuz fight'ta. Çok fazla hasar veriyor yani. Diğer Corki de full itemli bu arada. Sonunda o da almış maske bak çakal. Sen yılan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.